Arkadaşlar, bu dersimizde kenarortay bağıntılarından bahsedelim. Açıortay ile ilgili şimdiye kadar ne söylenmiş ise onları bir daha yazalım ve sonra yeni kurallar söyleyelim dedik ama burada açıortay değil arkadaşlar, kenarortay ile ilgili. Şimdiye kadar ne söylenmiş ise onları bir daha yazalım ve sonra yeni kurallar söyleyelim. Gelecek olanları iyi takip edelim. A köşesinden indirilen bu çizgi indiği kenarı iki eşit parçaya böldüğü için bu çizgiye A köşesine ait kenarortay denir ve A şeklinde gösterilir. B köşesinden indirilen bu çizgi indiği kenarı iki eşit parçaya böldüğü için bu çizgiye B köşesine ait kenarortay denir ve B şeklinde gösterilir. Yine aynı şekilde C köşesine indirilen çizgi indiği kenarı iki eşit parçaya böldüğü için C köşesine ait kenarortay denir. Kenarortay bilgileri: A köşesine indirilen dikme A kenarını iki eş parçaya böldü. B köşesinden B kenarına indirilen doğru B kenarını iki eş parçaya böldü ve VB adını aldı. Aynı şekilde C köşesine indirilen doğru parçası da C köşesine indirilen doğru parçası da C kenarını iki eşit parçaya böldü. Ve bunların kesiştiği, kenar ortayların kesiştiği bu noktaya da G üçgenin ağırlık merkezi denir. Kenar ortayların kesim noktası olan bu G noktasına ağırlık merkezi denir. Ağırlık merkezine olan uzaklıklar hep görüldüğü gibidir. Yani 1'e 2 oranı vardır. Tabandan 1, açıdan, köşeden 2 oranı vardır. Y 2Y, K 2K. Şimdi bunu örnekle pekiştirelim. G ağırlık merkezidir. Verilenlere göre AG doğru parçası uzunluğu kaçtır denilmekte. G ağırlık merkezi olduğundan dolayı aşağıya doğru indiğinden bu kenarortay geçmektedir buradan. Dolayısıyla karşı kenarı iki eş parçaya böldü. 10'du, 5 5 diye ayırdı. Pisagor bağıntısından 5, 12, 13 üçgeni var. O zaman AH'nin uzunluğu 12'dir. Burada da 1'e 2 oranı olduğundan dolayı burası x, burası 2x ise x 4 olarak bulunmuş olur. AG uzunluğu da 8'dir.
Böyle bir durum olsa, yani kenarortay ayırdığı parçaları eşit olursa arkadaşlar, eş kenarlar karşısında eş açılar bulunacağı için bunlar AA, bunlar da BB olunur. 2A artı 2B oranı 180, A artı B 90'dır. Yani bu 90 derecede mümkün olur. Önemli bir özelliktir. Mükemmel üçgen olarak adlandıralım biz bunu. Şimdi yeni formüller söyleyelim. Rastgele bir üçgen aldık. Şimdi bu üçgenin kenar ortaylarını çizelim. Bu alana S diyelim. Eşit olduğu için burası da S'dir. Ağırlık merkezi bilgilerinden dolayı bu x 2x oranı vardır. Bu taranan alan 2S'dir. Kenarlar eşit olduğu için bunlar da yine SS olur. Aynı durum sol taraf için de geçerlidir. Yani burası da SS olarak adlandırılır. Bir üçgenin kenar ortayları eş alanları olan parçalar oluştururlar. Kenar ortayların oluşturduğu eş alanlar. Kenarortay teoremi. Bir ABC üçgeni aldık. Bu ise A köşesine ait kenarortaydır. BA. Formülü daima şu formül daima geçerlidir. 2 çarpı VA'nın karesi B kare artı C kare eksi A kare bölü 2'dir. Benzer mantıkla 2VB'nin karesi A kare artı C kare eksi B kare bölü 2'dir. Aynı mantıkla 2VC'nin karesi A kare artı B kare eksi C kare bölü 2'dir. Yani 2VA'nın karesi B kare artı C kare eksi A kare bölü 2. 2VB'nin karesi A kare artı C kare eksi B kare bölü 2. 2VC'nin karesi A kare artı B kare eksi C kare bölü 2'dir. Bu bağıntılara kenarortay teoremi denir. Şimdi bir örnek çözelim bununla ilgili. Verilenlere göre x kaçtır dendiğinde burası VA olarak adlandıralım. 2VA'nın karesi B kare artı C kare eksi A kare bölü 2 formülünde yerlerine koyalım. 11'in karesi artı 9'un karesi eksi 12'nin karesi bölü 2. Gerekli işlemler yapıldığında 121 artı 81 eksi 72'den 130 buluruz. 132 2'ye böldüğümüzde VA'nın karesi 65 olur. Her iki tarafın karekökünü aldığımızda VA karekök içinde 65 değerini elde etmiş oluruz. Bu da x'e eşittir. Bu bir dik üçgendir. VB, VC kenar ortaylarını çizdik. VB'nin karesi artı VC'nin karesi 5 çarpı VA'nın karesidir. Bu dik üçgende geçerlidir. Buna dikkat edelim.